Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Felsefeci Abla. Bu benim bu kanaldaki ilk videom, umarım hoşunuza gider ve umarım videoyu beğenip abone olarak bana destek olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hiç kendi kendinize, bu dünya gerçekten var mı diye sordunuz mu? Ya da bir anlığına, her şeyin bir simülasyon olabileceğini düşündünüz mü? Bir sabah uyandınız ve içinde bulunduğunuz odanın, tanıdığınız insanların, yaşadığınız tüm olayların sadece bir rüyanın ürünü olabileceği fikriyle irkildiniz mi? Eğer böyle bir düşünce aklınızdan geçtiyse, yalnız değilsiniz. İnsanlık tarihinin başlangıcından beri, filozoflar, mistikler, bilim insanları ve sanatçılar bu sorunun peşinden koştu. Gerçeklik nedir? Bu gördüğümüz dünya mı gerçek, yoksa gözle göremediğimiz, dokunamadığımız bir şey mi? İnsan gerçekliği nasıl algılar? İlk olarak aklımıza gelen cevap şu olur, duyularımız aracılığıyla. Gözlerimizle görürüz, kulaklarımızla duyarız, derimizle hissederiz. Ama duyularımız her zaman doğruyu mu söyler? Bir serabı düşünün. Uzakta su var sanırız ama yaklaşınca bir illüzyon olduğunu fark ederiz. Ya da optik illüzyonları, gördüğümüz şekiller aslında oldukları gibi değildir. Peki ya sesler? Bazen bir sesin sahibini yanlış tahmin ederiz. Bazen bir koku bizi yıllar öncesine, hiç beklemediğimiz bir ana götürür. Duyularımız dünyaya açılan pencereler gibidir. Ama bu pencereler her zaman berrak değildir. Bu durumda, duyularımıza tamamen güvenebilir miyiz? Filozof David Hume, duyuların güvenilmezliğine dikkat çeker. Ona göre biz dünyayı nedensellik ilişkileri üzerinden anlamlandırırız. Ama bu ilişkiyi doğrudan gözlemlemeyiz, sadece alışkanlık ediniriz. Yani bir şeyin başka bir şeye neden olduğunu düşünmemiz, aslında sadece tekrar eden bir deneyim zincirinden ibarettir. Bu da gösteriyor ki, duyusal deneyimlerimiz bazen sadece zihnimizin ürettiği beklentilerle şekillenir. Buradan akla gelen başka bir soru, duyularımız bizi yanıltabiliyorsa, gerçeği nasıl bilebiliriz? Bu noktada akıl devreye girer. on yedinci yüzyılda René Descartes, meşhur düşüncesini ortaya attı, cogito, ergo sum. Düşünüyorum, öyleyse varım. Descartes, duyuların aldatıcı olabileceğini kabul eder. Ama düşünce eyleminin kendisinden şüphe edilemeyeceğini söyler. Çünkü şüphe etmek bile bir düşüncedir. Ve düşünen bir varlık varsa, o varlık en azından zihinsel düzeyde vardır. Yani gerçekliğin en temel kaynağı, bilinçli farkındalığımızdır. Peki, sadece düşünen bir bilinç miyiz? Bedenimiz ne olacak? Çevremizdeki diğer insanlar, zaman ve mekan, bunlar birer yanılsama mı? Bir simülasyonun parçaları mı? Platon'un mağara alegorisini hatırlayalım. Platon'a göre insanlar bir mağarada zincirlenmiş bir şekilde yaşarlar. Sadece duvara yansıyan gölgeleri görebilirler. Bu gölgeleri gerçek zannederler. Ama bir kişi zincirlerinden kurtulup mağaranın dışına çıkarsa, güneş ışığını görür ve asıl gerçeklikle karşılaşır. Ve dışarıdaki gerçekliğe alıştıktan sonra geri dönüp mağaradakilere bunu anlatmaya çalışırsa, onlar ona inanmazlar. Çünkü tek bildikleri şey gölgelerden ibarettir.
Belki biz de bu modern mağarada yaşıyoruz ve çevremizdeki gölgeleri gerçeklik zannediyoruz. Çağımıza geldiğimizde bu sorular daha da karmaşık hale geliyor. Teknoloji ilerledikçe gerçeklik algımız değişiyor. Sanal gerçeklik gözlükleriyle bambaşka bir dünyaya adım atabiliyoruz. Bir simülasyon içinde kendimizi kaybedebiliyoruz. İnternette tanıştığımız insanlar, dijital kimlikler, yapay zekalar, hatta metaverse, tüm bunlar gerçekliğin sınırlarını zorluyor. Artık gerçek olanla sanal olan arasındaki fark gitgide silikleşiyor. Peki bu durum, yaşadıklarımızın değerini azaltıyor mu? Yoksa gerçeklik her zaman öznel bir deneyim miydi zaten? Bazı düşünürler der ki, gerçeklik sabit bir nesne değil, bir süreçtir. Gördüğümüz, duyduğumuz, düşündüğümüz, hissettiğimiz her şey, zihnimizin aktif bir inşasıdır. Yani bir olayı yaşadığınızda, o olayın kendisi kadar sizin o olaya verdiğiniz anlam da gerçektir. O zaman her insan, kendi gerçekliğini mi yaratır? Bu noktada gerçekliğin toplumsal boyutuna geçiyoruz. Çünkü biz birey olarak var olsak da, diğer insanlarla birlikte yaşıyoruz. Toplum, kültür, dil, inanç sistemleri, hepsi gerçeklik algımızı şekillendirir. Bir dilde karşılıksız aşk diye bir kavram vardır, başka bir dilde bu kelime hiç yoktur. Bir toplumda ölüm kutsal bir geçişkenliktir, başka bir toplumda ise trajik bir son. Bu farklar neyi gösterir? Gerçekliğin kolektif olarak inşa edildiğini. Postmodern filozoflar bu konuda daha da ileri gider. Onlara göre, gerçek diye bir şey yoktur, sadece söylemler vardır. Yani bir şeyin gerçek olup olmadığı, nasıl anlatıldığına ve kim tarafından söylendiğine bağlıdır. Gerçeklik, iktidarın bir aracıdır. Kimin sesi daha yüksekse, onun gerçekliği baskın çıkar. Bir düşünceyi ne kadar çok kişi tekrar ederse, o düşünce doğru kabul edilir. Ama bu, onun mutlak gerçek olduğu anlamına gelmez. Burada medya, siyaset, eğitim gibi araçların da devreye girdiğini görürüz. Bize hangi haberlerin gösterileceği, hangi bilgilerin önceleneceği, tüm bunlar gerçekliğin çerçevesini çizer. Bir anlamda, gerçeklik üretilir. Bu durumda şunu sormalıyız, kendi gerçekliğimizi yaşıyor muyuz? Yoksa bize dayatılan bir senaryoyu mu takip ediyoruz? Ve tüm bu soruların ötesinde daha derin bir gerçeklik olabilir mi? Mistisizm, doğu felsefeleri, meditasyon, bilinç halleri, bunlar da başka bir gerçekliğe kapı aralayabilir mi? Bazı mistikler, duyularla algılanamayan ama doğrudan sezgiyle kavranabilen bir gerçeklikten söz ederler. Birlik hali, tüm varoluşun bir olduğu hissi, bu tür deneyimler, maddi gerçekliğin ötesinde başka bir varlık düzeyi olabileceğini ima eder.
Peki tüm bu soruların cevabı ne? Açıkçası, bu soruların kesin bir cevabı yok. Ama belki de cevap, soruların kendisindedir. Çünkü gerçekliği sorgulamak, bilinçli bir varlık olmanın ilk adımıdır. Ve belki de gerçeklik, hem içimizde hem dışımızda, hem ortak hem bireysel, hem maddi hem zihinsel bir dokudur. Belki gerçeklik, ne gördüğümüz ne de düşündüğümüzdür. Belki gerçeklik, hissettiğimizdir. Sonuç olarak, gerçeklik üzerine düşünmek, bir anlamda, kendimizi düşünmektir. Kim olduğumuzu, nerede durduğumuzu, neye inandığımızı. Gerçeklik, sadece dış dünyayı değil, iç dünyamızı da yansıtan bir aynadır. Ve belki de en büyük soru şudur: eğer gerçekliği biz yaratıyorsak, onu değiştirme gücümüz de var mı?